Adı ÖZGÜNVERA. iki bin yirmi iki yılının yüz beşinci tayı. Doğum tarihi otuz Mart iki bin yirmi iki. Babası Özgünhan, anası Vera. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli altı santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş bir santimetre, incik çevresi ise on dokuz buçuk santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup Arısan isimli tayla ana baba bir, Hızlı Ahmet, Taykut, Seçerhan, Altıncı His, Özbilden, Bozarslan, Bozkır Efesi, Sararhan, Gözyaşı Gecesi, Özakın ve Akatahan isimli taylarla babadan, Yürekli Tay ve Hızlı Er isimli taylarla anadan kardeştir.